Amin. Helal tabi helal. Ne zannediyorsun? Burada rakı içiyorum diye beni ateist falan mı zannediyordunuz oğlum siz? He? Ellerinde yazıyor demiş. Al. Ayetel Kürsü'yü daha demin okuduk ya. Ölmüşlerin ruhuna gitsin. Abi kedi çok tüylü yok. Abi benim evi ben temizlemiyorum. Bir tane ablamız var bizim. Yani ablamız dediğim, yani abla diyorum ben. Temizlik işiyle uğraşıyor. O yapıyor. O yüzden bilmiyorum döküyor mu dökmüyor mu. Hiç gelmedi bana daha. Herhalde dökmüyor. Sakalını kes. Tamam değil oğlum, uzatıyoruz onu kadar uzatacağım. Ondan sonra deyin bakayım bana ateist diye. Hatim indirdim mi? Yok, okumadım. İhlas oku. Kullu Bismillahirrahmanirrahim. Kullu vallahu ehad. Allahu semet ve lem yelid ve lem yekun lehu küfüven ehad. Amin. Varsa daha kardeşim siz oğlum bak ben dini bütün adamım. Bakmayın siz, ben rakımı da içerim. Her şeyi yaparım ama Ayetel Kürsi'yi daha demin okuduk ya. Ya o bütün duaları okuyacak. Gel kızım. Gel kızım. Bırak bacağımı bırak. Bıraksana bu orospu. El sağ. Mır. Kardeş bundan sonra bana cübbeli Vine'cı diyeceğiniz. Cübbeli Vine'cı was here. Evde Kur'an var mı? Yok. Annemlerin evinde var. Abi ezan oku ya. Bu troll mü yaptıracağım bize orada şimdi? Yattım Allah kaldır beni, nur içine daldır beni. Can bedenden ayrılmadan iman ile kaldır beni. Kardeş biz dini bütün mü? Bakmayın benim babam da içer şey yapar da biz dini bütün bir aileyiz be oğlum. Hepinize iyi kandiller kardeşim. Bakın bu gece ettiğiniz duaların hepsi kabul oluyor. Uyandırayım bak. Şimdi muhtemelen 18 yaşından küçükler şu an cenabettir. Pezevenkler asıldınız daha demin yayından önce biliyorum ben. Amına koyayım ipneleri sizi çekiyorsunuz habire. Git az önce anlattım boy abdesti nasıl alınır. Git bak Kur'an çarpsın yayının başında izlersin tekrarını. Yayının başında anlattım nasıl aldığını. Git ilk önce al. Bak bugün ne istersen Allah'tan verir sana. Sakın git boy abdest almadan sakın namaz kılayım deme. Vallahi sümsük kodum mu? Vallahi bayıltırım seni. Git ilk önce şeyi al.
Boy abdestini al. Ondan sonra gel bir güzel kandil namazı için abdestini al. Sonra git 2 rekat namaz kıl. Allah rızası için. Sonra Allah ne istersen verecek. Amcık kızanlar siz anca namaza YGS'ye girmeden bir gün önce giriyorsun camiye gidiyorsun, cumaya gidiyorsun, YGS'ye girmeden. Yumurta göte dayandı mı? Gidiyorsun, Allah'ım kazanayım. Caminin yolunu bilmezsin normalde. Allah'ım kazanayım, Allah da tabi. Bütün sene yat, cenabet gez, yok lisedeki arka sıradaki Ayşe'nin götüne bak arkadan. Allah da sana kazandıracak. Bak kazandırır sana. Küfür yok aile var demiş. Kardeş biz bir aileyiz zaten. Biliyor musun? Buradaki en büyük aile biziz. Burada takipçi fenomen olayı yok. Aile burası zaten. YouNow ailesi. Mübarek günde küfür etmesen. Kardeş bak işte yanlış burada. Yanlış burada. Bak sabahtan beri size neler yapacağınızı öğretiyorum. Yok mübarek günde. Siz sözde Müslümansınız bu oğlum. Sizinkisi sözde Müslümanlık. Müslümanlık benimkisi. Telefon şakası yapar mısın? Ver babanı arayayım. Ver babanın numarasını ver arayayım bakayım babanın hoşuna gidecekmiş. Şu telefon şakasından vazgeçin amına kodumu. Yapmayayım ben, yapmayayım. Sevmiyorum telefon. Milleti rahatsız ediyorsun. Adamın ağzına sıçtık 7 ay boyunca. Adamı getirdik buraya, adam götünden soluyordu artık. Ramazan'da tutuyor musun? Ya, tutuyorum da sen olur da ama içmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Hakikaten bak ağzıma sürmem Ramazan ayında. Ama bak dua etmeden evden çıkmam. Arabaya binerken dua ederim. Uyumadan önce dua, alkollü bile olsam duamı okurum. Cenabet gezmem. Her zaman duşa girdiğimde bir ibnelik yapsam da yapmasam da boy abdestimi alırım. Niye alkol içiyorsun haram olduğunu bile bile. Sana ne lan? Sen niye sorguluyorsun oğlum? He? Tövbe aşağı, sen niye sorguluyorsun? O Allah Allah benim aramda.